Sarp Er şimdi bu arada bize bir şiir okuyacaktır.
Hayal ederek, tarifi imkansız hisler içinde seviniyor, coşuyorum şu anda. Turan görünüyor sisler içinde, yollarına düşüyorum şu anda. Niyet ettim daha yola girmeden, geçilir mi Nahçıvan'ı görmeden? Nahçıvan'da bir çay içip durmadan, Bakü'deyim, şaşıyorum şu anda. Bakü'de düğümü çözer gibiyim, sanki İstanbul'da gezer gibiyim. Bakü'yü okşayan Hazar gibiyim, kabarıyor, şişiyorum şu anda. Can Azerbaycan'da kabaran yürek, durmaz artık yolcu yolunda gerek. Ver elini Türkmenistan diyerek, Aşkabat'ı aşıyorum şu anda. Aşkabat'tan çıkıp Taşkent yoluna, Semerkant, Buhara, Özbek eline, Amu derya olup Aral Gölü'ne, dolup dolup taşıyorum şu anda. Ben taşarken Tacikistan susuyor. Bişkek'e varmasam Kırgız küsüyor. Tanrı dağlarından rüzgar esiyor. Tatlı tatlı üşüyorum şu anda. Üşüsem de gidiyorum öte. Kazakistan yani Almata'ya. Mazideki gibi binip bir taya, Yesi'deyim, koşuyorum şu anda. Çünkü Yesi bir mübarek kucaktır. Ana kucağından daha sıcaktır. Ahmet Yesevi'ye ait ocaktır. O ocakta pişiyorum şu anda. Horasan'ın erleri de pişmişler. Anadolu Rumeli'ye düşmüşler. Onlar bir ışık, bir güneşmişler. Nurlarında ışıyorum şu anda. Nurlarında ışıyorken işte tam gam bürüyor yüreğimi yine gam. Doğu Türkistan'ım, Batı Trakya'm, yaranızı deşiyorum şu anda. Yaralı yaralı gönül yürüyor. Geri dönüp ta Bosna'ya veriyor. Evladı Fatihan şehit veriyor. Mezarınızı eşiyorum şu anda. Mezar eşmek korkutmuyor beni pek. Ne mezarlar eştim bugünlere dek. Kırım'a, Musul'a, Kerkük'e, Afrin'e tek tek. Ay yıldızı döşüyorum şu anda. Ay yıldızı döşüyorum şu anda.